Cumhurbaşkanı sokağa çıktığında iki yüz araçlık konvoy. Yurt dışına gittiğinde özel aracını götürmek için iki uçak kullanır, yedi uçakla gider. Sarayda sabaha kadar ışıklar yanar, jacuzzi'lerde banyo yapılır. Enerji Bakanı döner millete tasarruf yapın der. Pencereleri açın, güneş girsin, ısının, duşta dört dakikadan fazla kalmayın, aracınızı yolda çalıştırmayın, istop edin. Enerji Bakanı Fatih Dönmez, millet yakıtın pahalılığından arabasını evden çıkaramıyor. Öyle bir hale geldi ki dolmuşa verecek parası kalmadı. İşe yaya gidiyor, evine yaya gidiyor. Siz bakanlar zevk-ü sefa içinde yaşayın, ballı börekle hayat sürün, manda yoğurdu kestane balı yiyin, dönün vatandaşa tasarruf için perdelere açın deyin. Kafa mı buluyorsunuz milletle? Allah aşkına kafa mı buluyorsunuz bu milletle? Bu millet gelecek ilk seçimde size kafa bulmanın ne olduğunu gösterecek. Tasarruf edilecekmiş. Millet uyarılıyor. Siz önce saraylarda, siz önce sırça köşklerde kendinizi uyarın. Önce siz tasarruf yapın, sonra millete söz hakkınız olsun. Yazıklar olsun.